Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piknik yapıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aldığımız yiyecekleri yiyeceğiz. Sizinle beraber.
Evet. Ben içecekleri doldurdum böyle. Ecrin'e de dolduralım.
Hı hı.
Kıvanç ne yapıyorsun?
Kıvanç şu anda için peşinde.
Evet, fişimizi de şöyle size gösterelim.
Tamamdır.
Toplamda 600 TL'ye yakın tuttu.
Evet.
Herkes kendi malzemelerini alsın mı?
Şimdi aldıklarımızı göstereceğiz.
Herkes kendi malzemelerini alsın mı?
Aldıklarımızı gösterelim yakından. Doritos aldık. Şöyle iki tane aynı cipsten, bir tanesi acılı, bir tanesi sade. Bir tane daha acılı aldık. Bir tane Lay's aldık.
Patos.
Bir de ketçaplı
Hı.
Ketçap.
bir Ruffles aldık. O zaman
Burada bir Orange bir nane sakızı var. Bir tane balon var. Bir tane Ozmo var.
Bir de arkadaşlar böyle içecekler aldık.
Bir tane lollipop. Üç tane lollipop.
İçinde böyle bir şeyler var.
bubble tea.
Evet, bubble tea.
Üç tane lollipop. Bir tane şöyle bir şeker. İki tane çikolata.
Sakızlar.
Sakızlar. Bir tane daha çikolata ve
Bir tane daha çikolata. Evet, cipslerimizi açalım. Şimdi başlayalım.
Bence herkesin
herkes kendi cipslerini alsın.
Hadi bakalım.
kendi...
Afiyet olsun, ZF pek başlasın arkadaşlar.
Tamam aşkım.
Öncesinde şuradan.
Benimkini de şu ketçaplı uzatabilir misin?
Kıvanç ne yaptı?
Tabii ki de aşkım. Teşekkürler.
Arkadaşlar Kıvanç döktü meyve suyunu.
Evet.
Ya var ya, pantolon gitti.
Evet, herkes kendi malzemelerini alsın. Aa tamam.
Pantolon gitti.
Niye döktün tamam.
Ya pantolon gitti. Ben başka yere geçeyim.
Arkadaşlar bence herkes kendi şeylerini alsın.
Şunu gel tut.
Evet arkadaşlar cips açıyorum.
Çektim zaten ben. Tamam.
Açılmıyor. Şöyle bakın içine.
Sen bize gitmiyor.
Ben kolalı almıştım.
Çok güzel.
Ben de bakayım.
Tamam.
Evet alın.
Ne yapayım kamerayı mı?
Bunu kim almıştı? Bunu kim almıştı?
Yok.
Bunu kim almıştı?
Çok güzel arkadaşlar.
Ha, çocuğa bir tane bir şey verdim.
Lollipop vereyim mi çocuğa? Kendi lollipopundan vereceğim.
Oo, bayağı tuttu.
Ne lollipop mu bana?
İkiye çıktı ters.
Bu mu? Bu mu?
Ya da verme bence. Başka bir şey verelim. Dişleri versin ya.
Bu.
Bayağı bir arkadaşlar, siz de alabilirsiniz.
Ama şu olmaz. Nasıl anlamıyorsun? Bir şey falan var mı?
Kuzen al.
Çikolata var. Ozmo versene ha.
Bu senin.
Ozmo herkes yer.
Kuzen şu an oy başka. Cipslerle.
O ne kendine?
Tamam.
Evet arkadaşlar ben de bunu yiyeceğim.
Bir de
Böyle çıktı. Böyle arkadaşlar. Güzel.
arkadaşlar ben de şimdi çikolatamı açıyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Evet. Yoksa kanalın adı neydi?
Öykü Çetinkaya.
Öykü Çetinkaya. Abone olun.
Benimkini de olan arkadaşlar, hayallerim ve ben.
Şekle bakar mısın?
Lerim ve ben. Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben bir tane bundan aldım. Ama şimdi açmayacağım.
Hmm.
Nerede?
Arkadaşlar bu arada 2 gün sonra arkadaşlar 29 Ekim'e 2 gün kaldı arkadaşlar.
Düşünme ama. Düşünme.
Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar kutlu olsun. Buradan Almanya, Azerbaycan'a selamlarımı iletiyorum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Türkiye'de.
Evet.
Arkadaşlar bu 3 tane balon vardı.
Al.
Ben inanmıyorum.
Senin. Oraya bu. Değil mi? Evet.
Yaban
Sen de sorsana Öykü, Musa, Enes abi istiyorlar mı?
Ya. Güzel.
Elif abla istiyor mu?
Al.
Şey Öykü bundan istiyor musun?
Bak aşkım bak ben sakız aldım.
Şey Elif abla sen buradan istiyor musun?
Sağ ol Kıvanç, teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Evet.
Bak beni unuttun.
Evet.
Tat bakalım.
Ecrin'i unuttum.
Arkadaşlar bu Mersinli bir meyve.
Sor.
Evet, afiyet.
Sorsana.
<laughs> İsmini bilmiyorum.
Sana bir şey soracağım.
Efendim Kıvanç?
Şey şundan ister misin?
Olur Kıvanç. Sağ ol.
Sakız.
Sakın.
Hepsini değil ya.
<laughs> Evet, bir tane aldım şu an içe gidiyor.
Bir tane bir tane.
Vereyim mi sana bir tane?
Şu an içecek keyfi yapıyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar.
Perfect.
Orada da o çıkmıyor.
Perfect ne demek? Şey, güzel mi demek?
Bu çok
Perfect.
Perfect. Çok iyi.
lezzetli oluyor arkadaşlar.
Perfect
Kıvanç.
Size de bundan tavsiye ederim.
mükemmel.
Abi al.
Sağ olun.
Çok iyi, mükemmel.
Karpuz yiyor abi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yok.
E bana?
Bazı cipsler niye açılmadı?
Kıvanç.
Yetti ya bu bence. Hiç
Kıvanç.
Bence de.
gerek yok.
Kıvanç bana.
Bu arada arkadaşlar
Musa'ya da sor.
Ha.
ben kendi kanalımda Gözleri Bal videosu çekmiştim.
Al. Hepsini güzel güzel soruyor bana.
Onu da izlemeyi unutmayın.
O.
Çok güzeldi. Birazcık çok fazla yiyemedim çünkü tadına doyamadım yani. Koparamadım da ortasını göstereyim. İzlemeyi unutmayın.
Şey. Yok.
Arkadaşlar bir sonraki 29 Ekim'e 2 gün kaldı.
Arkadaşlar kediye bakın cips yiyor. Arkadaşlar
Tamam.
ben oraya cips kırıntılarını koymuştum ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum.